Bitch. Corvette, Corvette. Hop in the motherfucking jet like that. Him and that, him and that like that. They were like, Pop, why you all like that? Why you talk like that? Why you all like that? I'm off of Eddie, I'm
Şimdiki aklın olsa yapar mısın?
Yapmam.
Sen bir yaparsın gibi geliyor bana.
Yapmam.
Şimdi yarın birisi bir şey söyler. Derler ki bak şuraya git.
Bu gene inanır.
Hadi arabaya binelim. Tarzan mısın? Tarzan Özgür. Tarzan ben.
Sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle, o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramam.
Kaş kaldırma bandı yapıştırıyoruz.
Bu kadar mı?
Evet, şimdi kalktı, gördün mü? Fark ettin mi kaşın kalktığını?
Hiç kalkmadı ki.
Burası birazcık kırışacak, yapacak bir şey yok.
Kırışacak mı? Gözümü çıkarttı arkadaşlar. Oha! Çok fark var bu arada. Ve anlaşılmıyor da.
Beğendim ayol. 2-3 haftadır kafamın üstündeki şu saçlar neden kısa kısa diye düşünüyorum. Tamam mı? Ben zannettim ki saçlarım yandı. Bir gün uyuyorum. Şöyle bir sesle uyandım. Kafamı bir çevirdim. Tavşanım saçımı kemiriyormuş arkadaşlar. Yatağın arka kısmında buldum. Tavşanım saçlarımı kemiriyormuş.
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken ciğerim mahvoluyor, hayallerim cehennemin dibine batarken. Utanmıyor göz.
Esa manera que mueves tu cadera me hace que me acelera. Esa manera.
Now from the top, make it drop. Made so you back him. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie. Ay, yeah. Tap, tap, tap in. Wrist on glitter, waist on thin.
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer, deli gibi.
Dinle bu şarkım sana, dinle. Söyle.
Nasıl olur? Trendyol'da. Trendyol'da. Trendyol'da.
Ne diyor oyna?
Çok iyi. Kafasına ha. Bağırttırma beni.